Malım, canım deyip telaşa düşme. Kalbe şüphe katma, duruşun olsun. O ol demeyince bir yaprak düşmez. Kula kulluk etme, duruşun olsun. Doğru söyle, hile yapma, hakkı bil. Kalple tasdik eyle, ikrar etsin dil. Güçlülerle değil, haklılarla ol. Yanlış taraf tutma, duruşun olsun. Her güç sahibini haklıdır sanma. Makamına, endamına aldanma. Çok süslü, bol lafa fazla inanma. Kendini harcatma, duruşun olsun. Sırtını makama güce yaslama, el aleme çok bilmişlik taslama. Keçi boynuzuyla koça toslama, ananı ağlatma, duruşun olsun. Ortada dolanma. Ortada dolanma, hak tarafı seç. Sözünü net konuş, geveleme hiç. Arada aynanın karşısına geç, hep ele laf atma. Hep ele laf atma, duruşun olsun. Çok oku, az konuş, saysın ahali. Zamansız laf etme, çoktur vebali. Vaktini şaşıran horoz misali, yerli yersiz ötme, duruşun olsun. Dünyalık uğruna ahireti tepme, rızık Allah'tandır yolundan sapma, rızık tasasıyla el ayak öpme, Adem'i alçaltma, Adem'i alçaltma, duruşun olsun. Şan şöhret uğruna kendini yakma. Böbürlenip hakikate hor bakma. Yalakalık ile zirveye çıkma. Şerefini satma, duruşun olsun. Yalnız Allah'tan kork, kuldan çekinme. Haksıza haksız de, sözü sakınma. Haram sofralarda yiyip tıkınma. Helali unutma, duruşun olsun. Aklın ile yürü, ayak götürme, nefesini yanlış yolda bitirme. Dedikodu meclisinde oturma. Dedikodu meclisinde oturma, kendini küçültme, duruşun olsun. Biraz sevilince, biraz sevilince şımarma sakın. Lafını bil konuş, terbiyen takın. Bir derdi olana olursan yakın, gevşeyip sırıtma, duruşun olsun. Boş konuşup haddin aşma, kasılma. Mazlumun başına bela kesilme. Zalimlere paspas olup basılma. Ayaklara yatma, duruşun olsun.
İnsanın mayası, insanın mayası okunur gözden, yüzünü hep sakın riyakar yüzden. Söz verince cayma verdiğin sözden, kimseyi aldatma, duruşun olsun. Kendini herkesten yukarıda görme. Adil olmayanın yanında durma. Zulüm edenlerin safına girme. Hakka dil uzatma. Duruşun olsun. Ozan Erhan, Ozan Erhan cahil sana gülse de, yeryüzünde bir tek doğru kalsa da, haklı, haklı serçe, haksız kartal olsa da, haktan uzak gitme. Haktan uzak gitme. Duruşun olsun. Duruşun olsun.